Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ali, Sabri ve ben Zula videosu çekiyoruz.
Merhaba.
Evet.
Merhabalar.
Bugün Sniper Challenge yapacağız.
Eyvah.
Sniper'la oynayacağız. Ben tek, onlar ikisi. Ben Ali.
Yalnız bir kural daha var, hatırlatayım. Arkadaşlar tabanca yok.
Aynen, hadi başlayalım.
Bomba ile bıçak var.
Aynen.
Hadi başlatın. Sabri hazır ver.
Hazır verin beyler.
Verdim oğlum ben zaten.
Yenilmeye hazır mısınız?
Yenmeye hazırım ben.
Evet. Vallahi ben hazırım, onu bir söyleyeyim mi?
Yenilmeye mi?
Bakın ben bu oyunu 2 yıldır oynamıyorum.
Ben de scout var oğlum.
İlk elimle bunları değiştim.
Ben de iki yıl oynadım.
İlk bir el oynadık, bunları yendim.
2 diyelim.
Yendim değil mi?
Yo.
Evet.
Evet.
Ha doğru doğru.
İşte gerçek adam Sabri.
He?
Beyler hazır mısınız yenilmeye?
Sabri.
Ya oğlum bende scout var.
Bir şey olmaz.
Gel. Ben ölünce yanımda dur da alırsın.
Alırım bir şeyler ya.
Yakına gelmek yok bu arada. Uzaktan sniper'la.
Hayır oğlum, herkes istediği yere gelir.
Şunlara basınca ne oluyor? Allah! Lan!
Ulan Sabri.
<laughs> Ne bileyim oğlum patlayacağım.
Kendi kendine. Oo, kimsin lan?
<laughs>
Neredesin oğlum? Ya Efe, yakına gelmek yok dedik ya.
Oğlum ya ama tadı olmuyor ki öyle.
Oğlum bunları patlatması çok iyiymiş.
Sniper challenge yapıyoruz, sen dibime geliyorsun.
Lan!
Lan Sabri sen miydin ya?
Of!
Ali ayıp oluyor ama ya.
Ay!
Yakına gelirsen vururum Efe.
Beyler!
Yakına gelme.
Beyler!
Uzaktan ya.
Mouse düştü. Çalışmıyor. Şaka yaptım lan.
Sıkıntı yok.
Ya Ali ya.
Ne oldu Sabri?
Lan! Arkadaşlar bilerek patlattım kendimi. Sniper yoktu çünkü. Oha, bombalar geliyor arda arda.
Ben kimsin? Ne? Neredesiniz lan?
Sen neredesin oğlum? Of be!
Ali yaklaşmış ama.
Sabri neredesin? Sabri bomba attı ama bana.
Ben atmadım oğlum. Ama atayım dur, iyi fikir.
Ben attım ya.
Çok akıllı.
Oğlum bu ne?
Sabri C5 atıyorsun sen.
Sabriciğim ne?
He.
Oo Sabri. Benimle çatış.
Of be!
Lan Efe.
Ne oğlum?
Sabri ile çatışırken vurdu bizi.
Ali.
Neredesin Sabri?
Geziyorum.
Ben Efe.
Efe gel Efe.
Ben Efe Topaklı.
Lan tam vuruyordum ha.
Tam vuruyordum. Sabri bence gelme oraya.
Allah gördün.
Oy!
Ben olsam...
Ali.
Sabri.
Kim kimi vurdu lan?
Ali. Sen hangimizin Sabri hangimizin F olduğunu biliyor musun?
Sabri.
Bence bilmiyor.
Ne oldu?
Hangimizin Sabri hangimizin F olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Ne bileyim, karıştırıyorum gibi.
Üstünüzde yazıyor ya oğlum. Lan.
<laughs>
Başlıyorum şimdi başlıyorum. Bunlar avans. Neredesin?
Ne bileyim. Üf be.
Efe. Oğlum git lan bu uzağa. Uzakta.
Oğlum uzaktan da gözükmüyor ki, bir sürü araba var.
Gözükmüyor mu?
Evet. Çok.
Aa kaçırdım.
Neredesin lan?
Son anda kaçtı. Efe'nin kelle gidiyordu.
Of be! Hele şükür tutturdum var ya.
Hayır.
Lan Sabri. Neredesiniz?
Daha yeni vurmadın mı oğlum? Daha bir de neredesiniz diye soruyor.
Beyler, Efe yakından bir yerden sıkıyorsun gibi ama.
Tutturamıyorum ki. Lan bir hareket etme.
Daha ilk defa birisini vurdum.
Lan vuramadım Sabri.
Ben. Ali yaptığın iş iş değil senin ya.
Bence iyi iş. Sabri daha ölmedin mi lan? Bomba da attım. Efe.
Aa sen görmüştün lan. <laughs>
Efe arkalıyor. Yakında tabanca da kullanacak.
Hayır oğlum. Tabanca yok.
Efe sen kullanırsın.
Tamam lan gidiyorum hadi. Çok ağladım.
Hadi avansınız bitti. Şimdi başlıyorum.
Hoppala. Oha ya.
İşte öyle vurur.
Efe.
Gittiyse sen de orada bir yerdesin Sabriciğim.
Ali yerini söyle hemen. Ali. Ya oğlum.
Eyvallah canım.
Arkadaşlar şu Ali var ya, şu Ali.
Sabriciğim.
Çok beleşçi.
Beleşçi miyim?
Şaka yaptım lan. Bo!
Lan neredesin göremiyorum.
Sen neredesin oğlum?
Lan abi.
İlk defa birisine vurdum. Çok mutluyum şu anda. Ya Ali bak.
Ne oldu oğlum?
Sürekli bomba atıyorsun sen ya. Ben C5
Ne yapayım? Atıyorum sen de at. Biri kafamı sıyırdı az önce ama.
Ben rastgele atış yapıyordum cam arkasından.
Lan ya.
Al vurdum.
Vuramıyorum.
Ben kaçar.
Ali vurur. <laughs>
Efe nerede?
Arkanda.
Ya Efe.
Oğlum sordun cevapladım. Anam!
Bam.
Oha, altıma sıçtım lan. Oğlum görmedin zannettim.
İşte bize böyle bak bak orada mıydın lan? Çık bir daha aslanım. Aferin.
Hop! Sağ kanattan forvetten vuruyor.
Oğlum sıkıyorsa taarruz da gelin ha.
Gelelim.
Ben bir dahaki bölüm öyle yapalım.
Onda da yeneriz baba.
Ya oğlum. Bir yer değiştirip durma ya.
Babacım ayıp olur.
Yani her türlü vururuz, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, 16 kelle Ali'den, 8 kelle benden, 2 kelle Sabri'den.
Ya dur. Niye vurmayın bir Heh, şimdi başlayabiliriz, tamam. Lan.
Ses gitti ya.
Kimin sesi gitti? Oha ya! Ali! Ali! Ali!
Sabri.
Ali!
Sabri'nin sesi gitti galiba.
Aynen, vurma.
Duyuyorum Efe seni.
Benim sesim geliyor değil mi?
Vur. Geliyor geliyor. Sabri'nin sesi gitti ama.
Sabri'de bir şey oldu.
Şimdi videodayız değil mi?
Ne oldu?
Videodayız değil mi?
Evet. Oğlum tam vurduydum ya. Dokunduydum.
Lan Sabri nerede?
Sabri internet gitti herhalde.
Neyse biz devam edelim.
Tamam.
Oha Sabri oradaymış lan.
Vurma lan.
Niye vurmayayım oğlum?
Aa, Sabri aktif oldu.
Tamam vurmuyorum. Seni vurmuyorum Sabri.
Ha tamam, beni vurma, beni vurma, dur dur dur.
Vurma. Seni vurmuyorum.
Tamam bir devam edelim hadi, vur beni.
Git
Ama neredeyim bil bakalım.
Hadi beyler korkmayın.
Bom!
Konuşalım ya.
Oho!
Peki. Saklanıyor.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, bir teknik arıza oldu. Devam ediyoruz. Sabri.
Sabri'yi bıçakladı.
Efendim.
Sesin geliyor değil mi?
Bıçaklardı.
Herkesin sesi geliyor bana.
Efe oğlum kaçma lan.
Ya Vurga ya. Ya oğlum çok şanslısın var ya.
Ya. Şanslı mıyım?
Evet.
<laughs> Yetenek yetenek. Gel lan bıç gel Sabri. <laughs> Vuracak ama.
<laughs>
Ya Efe dur lan. Sabri ile
Tam bir çekil.
bir saniye beni vurmayın.
Sabri silahın güzel mi?
Okey.
Heh geldim tamam.
Oğlum.
Gel Efe. Efe. Efe korkuyor.
Ali bıçak gel lan, bıçak gel. Adamsan bıçak gel.
Dur seni vurmayacağım Sabri.
Tamam bıçak gel, arkandayım arkandayım, vurma bak.
Niye?
Gel. Gel.
Gel gel gel.
Hadi vur, dur bir saniye.
Tamam vallahi vurmayacağım ben, sizi de izle.
Gel gel gel. Gel babana. Of. Ya. Oha.
Ha.
Ben seni vurdum oğlum.
Yo hiç vurmadım. Lan.
Kaç!
Gel gel orada dur orada. Sabri orada dur.
Ben keserim şimdi faturasını onun.
Buradayım.
Neredesin Sabriciğim?
Ali'ciğim seni görüyorum.
Beni görüyorsan vur, yoksa ben vururum. Gel bir daha bıçak gel.
Tamam gel lan gel bıçak.
Gel. Aslanım gel.
Durun ben de dahil olmak istiyorum.
Aslanım benim.
Tamam gel. Hayır oğlum dur, veya teke tek atalım biz de.
Yenenle ben oynarım.
Oha!
Hoppa. Hoppa. Lan. Oha.
Ne oldu lan?
Abi. Güzel bıçak var abi.
Evet daha yeni çıkardım.
Oğlum bizde MB7 var.
Aynen.
Oğlum bende de Scout var.
Bak sniper.
Beni gördüğünde vur yoksa ben seni vururum.
Bana mı dedin Ali?
Bak.
Bekleme.
Öyle oluyor yine.
Ali.
Aa bu ne lan?
Oy.
Ah be.
Hadi bıçak girin, bıçak bıçak.
Gel bıçak getir.
Hadi Ali bıçak. Ali bıçak. Ali bıçak. Gel.
Gel bıçak.
Oy.
Gel aslanım.
Oy.
Yenen benimle oyna.
Buyur aslanım.
Lan ben işlemek benimki. Kan çıktı.
Gel bıçak bıçak.
Gel bir daha bıç gel.
Bıç. <laughs>
Bıç gel.
Tabi yenenle sen
Hadi beyler.
Demedim bu da ya.
kapışırsın dur.
Hadi oğlum. Yok oğlum hadi ya.
Efe kaçtı.
Allah sen de vuramıyorsun ha.
Ben dahil olasım var şu an.
Sabri çekil lan. Vurma oğlum Sabri.
Tamam çekil. Vurmuyorum.
Oy.
Vallahi ben vurmadım. Vallahi ben vurmadım.
Hadi bir daha. Bir daha istiyor mu bıçak?
Gel.
Gel bir daha. Gel gel gel. Bir de canım az benim.
Oğlum bu sefer de ben gireyim ya.
Gel gel gel.
Ben de gireyim.
Lan durun bir. Heh gelin lan ikiniz gelin.
Tamam ben çıkarım o zaman.
Gel gel ikiniz gelin.
Oğlum hayır.
Oy. Oy. O ne lan?
Sabri C4 diyor.
Oha.
Ne oldu?
Ali bıçak gel bıçak.
Bıçak gelsin.
Ali bıçak gel.
Tamam. Sabri.
Oy. Hele şükür öldürdün.
Gel gel hadi gel.
Adamda efsane bıçak var ya.
Bak sana.
Hadi bıçak gelin geçtim. Son 5 dakikada bıçak oynayacağız.
Tamam gel bıçak bıçak.
Tamam.
Sadece bıçakla oynayacağız. Bana ikiye tek de alabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Oy.
Hadi beyler gelin.
Of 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 kaç kaç.
Geliyorum.
<laughs> Oğlum iki kere vurdum lan seni. Alo olmuyor.
Kaç kaç. Sabri yardım. <laughs> Gel be.
Ali hadi bana gel.
Sabri'ye git, Sabri'ye git.
Ali bana gel bana.
Of.
<laughs>
<laughs> Ali
Al Sabri.
Sağ tık mı yapıyorsun Ali?
gel bıçak gel.
Ali sen sağ tık mı yapıyorsun?
İstediğimi yaparım.
Of be. Gel kaçma gel.
Gel Lan oğlum.
Oha, oha.
<laughs> Tabancayla vurmadım bak. Ama patlatarak. Oğlum ya. Ya oğlum.
Ali gel Ali. Dur. Dur vurma dur.
Efe yaptığın cezasını çekti.
Oha.
Bana ne oğlum, ben tabancayla vurmadım ki. Şeyi patlattım.
Ölmüyor lan.
Aa öleceğim.
Lan öl artık. Neredesin?
<laughs> Kaçıyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi C4'ü Sabri patlatsana.
Ali.
Oy.
Aa!
Ya kimi mi çaldı ya?
Gel Ali bıçak.
Hadi bıçak gelin beyler.
Hadi.
Hop bir de.
Hoppa! Sabri ölüyor. Bu. Lan Sabri. İki kere vurdum Sabri.
10 canım var. Ya. Ulan var ya. Bomba var mı?
Sağ tık ölürüm ha.
Of.
Ali neredesin?
Elindeyim. Lan C4 atıyor.
Hadi gel.
Ay.
Pardon, pardon.
Şşt, Sabri.
<laughs> Pardon.
Pardonum var lan bu işin.
Of.
Efe gidiyor.
Ama.
Gel.
Ali neredesin?
Gel aslan gel. Gel seni bir indireyim.
Ha pardon, yanlış, pardon.
Ya bak Efe.
Oğlum tabancaya geçmiş, ne yapayım? Ya oğlum ya bir cıvıtma ya.
Yanlış mı lan bunu?
Ya
Efe hep
Dur, dur.
oğlum yanlışlıkla tabancaya geçti.
yanlışlığı yok.
Gel lan, gel gel.
Hoppa.
Gel.
Neredesiniz lan?
Oha. Sabri mi? Sabri ne atıyor?
Sabriciğim bomba yok.
Oğlum bu ne lan?
Sabriciğim, Sabri'nin C4'leri. Gelin lan hadi.
Ya tam bombayı da.
Oğlum ben
Gel gel.
Gel.
Gel aslanım gel.
Gel gel.
bıçak. Hep siz kapışın bakayım.
Gelin aslanım gelin.
Çekirdek yok mu çekirdek?
Efe vurmadım mı sana? İşlemedi mi o?
Hayır.
Lan dur bana gelme. Yüzüyordum ben.
<laughs> Sabri. Az çakal değilsin ha.
Oğlum bu Efe'yi bilmiyor lan.
Oy kafada.
Sabri sana iki kere sağ tık attı.
He?
Niye işlemedi o?
Gel gel.
Neredesiniz ya?
Of be, 4 can ne ya?
Oo! 4 can, 4 can.
Tırnağına dokunsak ölecek adam ya.
Dokunalım.
Sabri.
Ölmedi.
O tabanca yapmayın.
Ölmüyor oğlum. Tabanca atma. Sabri. Ya oğlum.
Ha tamam. Gel şimdi gel.
Gel gel. Oğlum tabanca yapma ya.
Vallahi bana öyle yaptılar.
Oğlum ben mi yaptım? Ben mi yaptım?
Sen de yaptın çok.
Benim cezam yaptı ama.
Sen mi kim bilmiyorum artık. Lan dur.
Oğlum yapma tabanca, yapma yapma.
Yapmıyorum zaten.
Bak.
Sana demiyor.
Kim dalıyor oğlum, ben mi dalıyorum?
İkiniz dalın lan.
Aa tamam.
İkiniz de dalın lan, korkmayın.
Dalıyoruz zaten.
Dalın gençler, son 30 saniye. Sese doğru dalın.
Benim bomba bitmiş ya.
Aa!
O baba kaç. 6 can.
Efe gel.
<laughs> Kaç.
Lan. Ulan sağ.
Oğlum 2 saattir vuruyorum, görmedim.
<laughs> Helal lan, kurtardın beni. Oy.
Neye vuruyorsun Efe? Ha?
Son 2 1 bitti.
Aa, zafer. İşte bu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok keyifli bir maç oldu. Evet, devam.
Asist kralı benmişim lan.
Aynen.
Bu bölüm bu kadardı.
Beğenmeyi unutmayalım.
Bir dahaki bölüme,
Like atmayı
Çok teşekkür.
önceki bölümlerimize sağ üstteki kartlardan gidebilirsiniz.
unutmayalım. Aynen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.